Sevgili kitap kurtları, bir Kemal Tahir romanı var. 1970'te yazılmış Büyük Mal. Yazarın Yedi Çınar Yaylası 1958 ve Köyün Kamburu 1959 romanlarıyla bir üçlü oluşturan Büyük Mal'da Çorum dolaylarına inen Abuzer Ağa'nın oğlu Sülük Bey'in kasaba ağası ve Hacı Kenan'la çekişmesi anlatılıyor. Zenginliği Kirkor emmi yağmasına dayanan Kenan, Sülük Bey'i vurdurur. Emey de Kenan'ı haklar. Arada istilacı Prava Mıstık yanar. Romana güvenli güvensiz bakışlar, yazarın başarısı, başarısızlıkları özeti kısmen aldığımız Rauf Mutluay'ın yazısıyla Varlık Yıllığı 1971'de Fethi Naci'nin yorumundadır. 10 Türk romanı 1971'de bahsediyor. İyi okumalar diliyoruz.